PlayStation Türkiye'den herkese selamlar, ben Özcan. Geçtiğimiz hafta sonu Diablo oyuncular için çok güzel bir hafta sonuydu arkadaşlar. Diablo 4'ün erken erişim açık betası yapıldı ve ben de bu beta'ya katıldım. Bu videomuzda açık betada neler gördüğümüzü ve önümüzdeki hafta herkese açık yapılacak ücretsiz açık betada neler göreceğimizi anlatmak istedik. Oyuna sahip olanlara özel olarak yapılan erken erişim açık betada toplam 5 karakterden 3'ünü oynama şansımız vardı arkadaşlar. Bu 3 karakter de Barbarian, Sorcerer ve Rogue'du. Haftaya yapılacak herkese açık betada ise Necromancer ve Druid karakterleri de oynanabilir olacak. Ben bir Barbarian karakter yaptım. Onu level 5'e zaten maksimum 25 level'a yükseltebiliyorduk bu açık betada. Bir de büyücü bir Sorcerer karakter yaptım. Kadın büyücü, erkek Barbarian karakter yaptım. Şu anda da görüyorsunuz Barbar'ımı seçiyorum. Erkek bir barbar karakter oluşturuyorum. Hazır setlerden birini seçtim. İşte yüzünü, saçını, aksesuarlarını oluşturup istediğin gibi bir şekil verdikten sonra işte kaşıyla, gözüyle, ten rengiyle, dövmesiyle istediğim karakteri oluşturduktan sonra ismini verdim. Ve tabii ki burada hardcore seçmedim. Hardcore ne demek? Permadeath var demek. Bu biraz bizi bu aşamada aşar ve oyuna giriş yaptık. Tabii ki CGI'ları Blizzard'ın zaten biliyorsunuz efsanedir. CGI'larıyla ünlüdür aynı zamanda Blizzard. O harika CGI'lardan sonra Sanctuary'nin tabii ki eşsiz dünyasına adım atmaya başladık. Gördüğünüz gibi Fractured Peaks isimli bölgede oynuyoruz. Karlı bir tepe burası. Daha çok karların olduğu parçalanmış tepeler diye geçen Fractured Peaks'te oynadık beta'da. Toplamda da oyunda zaten 5 tane ana bölge olacak. Zaten onları da ilerleyen dakikalarda haritadan size göstereceğim. Bu noktada özellikle belirtmem gereken şey tabii ki grafikler ve sesler arkadaşlar. Oyunun atmosferi, grafikleri, ses tasarımı, müzikleri gerçekten şahane. Gerçekten tam bir Diablo gibi Diablo. İşte beklediğimiz, istediğimiz Diablo dediğimiz Diablo olmuş diyebilirim. Gerçekten çok memnun kaldım. Sunuma da ayrı bir önem vermişler. Diablo'nun biliyorsunuz çok geniş bir evreni, çok fazla karakteri, böyle fantastik, karanlık, harika bir dünyası vardır. İşte Inarius'uyla, Lilith'iyle, Mephisto'suyla, Diablo'suyla, insan ırkıyla ve daha pek çok ayrıntısıyla gerçekten çok geniş, karanlık fantezi bir evrendir. Ben de çok severim Diablo evrenini. Zaten eski bir Diablo oyuncusu olarak da bu atmosfere gerçekten bayıldım. Diablo 4'ün hikayesinden biraz bahsetmek gerekirse aslında bu hikaye insanlığın bir düşüşü, bir çöküşü arkadaşlar. Evrenden bildiğimiz Lilith'i ilk defa kanlı canlı burada görüyoruz. Daha önceki oyunlarda bahsedilen o Lilith'i, kasvetli, kudretli Lilith'i burada görüyoruz. Nefretin kızı, Mephisto'nun kızı Lilith'i görüyoruz. Tabi işin içinde kim var? Inarius da var. Hem bir aşk hem bir savaş biliyorsunuz Inarius ve Lilith arasındaki. Tabii ki detaylara girmeyeceğim. Biz de tabii ki insan olarak, insan ırkından biri olarak ne yapıyoruz?
Lilith'i kötü amaçlarını engellemeye çalışıyoruz. Lilith'i durdurmaya çalışıyoruz. Lilith Sanctuary'e geri dönüyor. Peki Lilith'i Sanctuary'e geri getiren kim? Orası da sürpriz olsun. Bence bana kalırsa arkadaşlar Diablo evrenini başka kaynaklardan da bir araştırın, derinlerine öğrenin, derinlere inin. Gerçekten zevk alacağınızı düşünüyorum.
Oh well, cheer up. Gold splits better
Onlardan sonra neye geldik sıra arkadaşlar? Tabii ki oyunun menülerine, harita yapısına, oynanış yapısına. Ben oyunu PS5'te oynadım arkadaşlar. DualSense'te touchpad'e basınca haritaya ulaşabiliyordum, bu harita menüsüne. Haritadan tabii ki haritadaki çeşitli yerleri görebiliyoruz ki buna daha sonra geleceğim. Bunun dışında oyundaki önemli sistemlerden biri olan Codex of Power var. Burada karakterinize çeşitli bufflar, çeşitli güçler katabiliyorsunuz. Tabii ki her ayrıntıya giremeyeceğim ama Codex of Power yani güç kodekslerinin de önemli bir sistem olduğunu bilin. Ve oyunda challenge sistemi var. Challenge'ları gösteren bir bölüm var. Burada da karakterinizin yani sizin ilerleyişinizi görebiliyorsunuz. Oyunun sosyal kısmı da önemli arkadaşlar. Yapımcılar gerçekten sosyalleşmeye, iletişime önem vermişler. Social kısımdan Battle.net hesabımdaki arkadaşlarımı, PlayStation hesabımdaki yani konsoldaki arkadaşlarımı görebiliyorum. Onlara bir klan kurup klana davet edebiliyorum. Ki ben burada Ozoz isimli bir klan kurdum ve Gökçen'le Samet arkadaşımı çağırdım ve beraber kasabayı gezmeye başladık. Önemli merkezleri gezmeye başladık ki pek çok satıcı var. İşte armor satıcısı, silah satıcısı, tabii ki olmazsa olmaz demircimiz, şansınızı deneyebileceğiniz bir satıcı, iksir yapan bir satıcı gibi gibi böyle pek çok satıcı türü var.
Well struck.
Tabii ki bunları geziyoruz, karakterimizi geliştiriyoruz. Mesela demircide itemlarımı upgrade edebiliyorum ya da salvage yani hurdaya çıkarabiliyorum bazı itemlarımı gibi böyle demirciyi, iksirciyi, işte kıyafetçiyi, silahçıyı vesaireyi gezip karakterinizi güçlendiriyorsunuz. Ve oyunda olmazsa olmaz tabii ki ne var? Stash bölümü var. Burada sandığıma fazla itemlarımı atıyorum. İstediğim zaman da geri alabiliyorum. Yani burası bir nevi sizin sandığınız, itemlarınızı depoladığınız yer ve tabii ki transmog sistemini çalıştırabileceğiniz wardrobe. Benim gardırobum. Buradan da giysilerimi istediğim renklerde değiştirebiliyorum. Görünüşlerini de transmog sistemi yardımıyla oyunda biliyorsunuzdur. Bir transmog sistemi de var. Yani burada istediğim nesnelerin, itemların, işte kasketin, göğüs zırhının, botların vesaire beğendiğim özelliklerini alıp eğer görünüşünü beğenmiyorsam farklı bir görünümüne kavuşturabiliyorum. Ayrıca gardırobun yanındaki sekmeden de karakterinizin makyajını, işte küpelerini, mücevherlerini ve vücut dövmesini de ve rengini de değiştirebiliyorsunuz. Yani başta yarattığınız karaktere biraz farklı bir hava katmak için de burayı kullanabilirsiniz. Tüm bu satıcıları, işte transmog sistemini, kıyafetleri vesaire yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Arkadaşlarımıza tabii ki ortamlara gidiyoruz. Bu harika Sanctuary'nin bu harika açık dünyasına gezmeye başladık. Tabii ki 6 slot, bakın altta gördüğünüz gibi benim skill'lerim var. Skill ağacına da geleceğiz birazdan. Bu skill'leri istediğim gibi kullanabiliyorum, yerleştirebiliyorum. Sağlık barım var, Barbar'ın temel malzemesi olan portakal renkli Fury'yi görüyoruz. Bazı skill'ler Fury yani öfke, hiddet tüketirken bazı skill'ler de Fury yani öfke, hiddeti depolamamı tekrar kazanmamı sağlıyor. Tabii ki bu barbar için geçerli. Arkadaşlarımdan biri de Rogue ve bir diğeri de yine benim gibi bir barbar. Ne yaptık böylece? Çeşitli zindanlara girdik, kalelere girdik, oraları fethettik. Bazı ortamlar şu anda da gördüğünüz gibi gerçekten çok ilgi çekici, çok güzel atmosferlere sahipti. Karanlık, kan içinde, kirpas içinde gerçekten Diablo budur dedirten mekanlara girdik. Tabi arada seriden tanıdığımız bazı önemli isimlerle, cutscene'lerle ya da oyun içi görüntülerle hikayeyi ne yaptı? İlerletti. Tabii ki Lilith'in bazı şeytani orduları, hizmetkarları da karşımıza çıktı. Bu bossları da arkadaşlarımla beraber bir güzel hallettikten sonra açık dünyayı gezmeye devam ettik. Bu portakal işaretli gördüğünüz yuvarlaklar, daireler de eventler demek arkadaşlar. Bu açık dünyada bazı eventler de var. Bazıları kolay, bazıları daha zordu. Arkadaşlarımla da, benim klanımdan olan arkadaşlarımla da tüm bu eventleri de yapmaya çalıştım. Zindanlara girmeye çalıştım. Dediğim gibi kale sistemi de var oyunda. Bazı kaleler var, stronghold'lar var. Bu stronghold'lardan da çeşitli ödüller kazanıyorsunuz. Burayı ele geçirmiş iblisler, çeşitli yaratıklar var. Burayı da temizledikten sonra mesela şu anda Core Dragon isimli kaleyi temizlediğimi görüyorsunuz arkadaşlarımla beraber. Burayı temizledim ve ödüllerimi aldım. Tabii ki Diablo'nun olmazsa olmazı biraz önce de zaten hatırlattığım gibi zindanlar. Zindanlarda gerçekten çok hoşumuza gitti arkadaşlar. Bazıları akıl hastanesi, bazıları değişik madenler. Yine kan, kir, pas içinde Diablo'ya yakışır bir şekilde zindanları da gezdik. Diablo'ya yakışan bu zindanlarda da çok eğlenceli vakitler geçirdik. Çeşitli minionları, elitleri ve bossları kestik. Tabii ki zindanları tamamladığımızda da arkadaşlarımla beraber mesela görüyorsunuz Codex of Power ödülümü aldım. Ve Options tuşuna bastığımız zaman açılan bu menü de gerçekten çok önemli arkadaşlar. Buradan karakterimi, silah uzmanlığımı ve yetenek ağacımı görebiliyorum. Karakter kısmından şu karakterinize bağlı olarak tabii ki elinde tuttuğu silahları, başlığı, göğüs zırhı, kolluğu gibi böyle çeşitli ayrıntıları görebiliyorsunuz. Profillere girip orada da ayarları yapabiliyorsunuz tabii ki, değiştirebiliyorsunuz. Stats and Materials kısmından da L3'e basarak da istatistik bilgilerini, genel core istatistiklerinizi, statlarınızı ve çeşitli materyallerinizi görebiliyorsunuz. Ve tabii ki oyunun can damarlarından biri, olmazsa olmaz çok önemli olan skill tree yani yetenek ağacıma geliyorum. Burada benim karakterim barbardı ve ona uygun işte ulti yeteneklerimi, basic, core ve diğer silah uzmanlığı, savaş yetenekleri gibi çeşitli yetenek ağacındaki dalları görüyorum. Bunları da tabii ki istediğim gibi ne yapabiliyorum? 6 slotuma, 6 yetenek slotuna atayabiliyorum ya da istemediğimi de kaldırabiliyorum. Burada tabii ki nasıl bir karakter build demek istediğinize, yani build inşa etmek istediğinize bağlı olarak değişiyor. Her sınıfında tabii ki kendi skill tree'si, yetenek ağacı ve ona uygun itemları var. Ve Diablo 4 betası ile ilgili son göstermek istediğim şey de arkadaşlar, başta da söylediğim gibi harita. Harita açısından oyunda 5 büyük alan olacak arkadaşlar. Biz bu beta'da Fractured Peaks bölümünü oynadık. Dediğim gibi daha böyle karlı tepeler vardı. Parçalanmış araziler burası. Burada tabii ki Kyovashad isimli ana şehrimiz vardı. Burada waypointlerimiz var. Gördüğünüz gibi pek çok zindan, pek çok etkinlik sizi bekliyor. Bölge ilerlemesiyle de oyun size ödüller veriyor. Bir Renown sistemi var. Yani ün, şan sistemi var oyunda. Açık dünyayı gezdikçe, çeşitli görevleri yaptıkça burada tabii ki ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ün, şöhret kazanıyorsunuz. Bu da size ne sağlıyor? Oyunla ilgili ödüller kazanmanızı sağlıyor. Bu ödüllerde bazen skill puanı olurken bazen de potion şişesi oluyor. Beta'da dediğim gibi Fractured Peaks bölümünü gezmiştik. Dolaşmamıza izin verilmişti. Oyunda tabii ki Scosglen, Dry Steppes, Kehjistan ve Hawezar isimli bölgelerle beraber toplam 5 ana bölge ve küçük bölgeleri olacak. Yani büyük açık bir dünya bizi bekliyor arkadaşlar. Bu güzel Sanctuary'nin bu harika açık dünyasında tabii ki hızlı seyahatle bölgeler arasında da gördüğünüz gibi seyahat edebileceğim. Kyovashad da bu betada bizim ana şehrimizdi, ana kasabamızdı. Burada da pek çok satıcı, pek çok diğer online oyuncu da sizi bekliyor. Evet, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bu videoda size Diablo 4 açık betasında neler gördüğümüzü anlatmak istedik. Önümüzdeki hafta herkese açık ücretsiz beta olacak arkadaşlar. 24-26 Mart arasında PS4 ve PS5'lerinizde siz de açık beta'ya katılıp, bir Battle.net hesabı gerekli tabii ki. Açık beta'ya katılıp bu harika deneyimi elde edebileceksiniz. Diablo 4 6 Haziran'da hem PS5 hem de PS4 için de beğenimize sunulmuş olacak. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve güncel haberler için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Yeni oyunlarda ve yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.